Gibi hatun. Senin hayatının benim için bir önemi var mı zannediyorsun?
Nigar Kalfa, duydun mu gebeyim?
Allah yardım et bana. Bir yol göster. İflah et, kurtar beni bu azaptan.
Nigar Kalfa.
Sultanım.
Putlara mı dua ediyorsun artık?
Haşa.
Seni hiç sevmiyorum Nigar. Ve zinhar güvenmiyorum. Malum, Hürrem'in can yoldaşısın. Yaptıklarını unuttum sanma. Burnundan fitil fitil getireceğim. Tıpkı Hürrem gibi. Sürgünlerde yoksulluk içinde gebereceksin.
Ben geldiğinizi haber vereyim.
Lüzum yok.
Mahidevran,
Sultanım.
ne çabuk aldın haberi.
Ne haberi? Ben siz gelmeyince merak ettim.
Biraz rahatsızlandım da.
Eyvahlar olsun. Neyiniz var?
Halsizlik var. Baş dönmesi var. Yakındır midem de bulanmaya başlar.
Yoksa?
Gebeyim.
Duyduklarım doğru mu sultanım? Şükürler olsun Rabbim duydu sesinizi.
Amin. Ben de yeni öğrendim. O yüzden gelemedim.
Sultanım, bir isteğiniz var mı?
Mahidevran,
Yok hayır.
çekilebilirsin.
Derhal bir nazar boncuğu takın sultanım. Malum, sarayda bir uğursuz dolaşıyor.
Ne demek o?
Nigar Kalfa.
Ne olmuş Nigar Kalfa'ya?
O ne zaman buraya, sizin hizmetinize gelse bir felaket oluyor.
Bence uğursuz o hatun. Bakışı, duruşu bir tuhaf. Lanetli gibi sanki. O burada sizinleyken içim hiç rahat değil sultanım. Validemizle birlikte gittiğinizde İbrahim Paşa'mız kovdu onu. Sordum, sual ettim. Sebebini öğrendim.
Neymiş?
Paşamız da bütün bu olup bitenlerden onu mesul tutuyormuş. Eğer vazifesini yapsaydı bu felaketler yaşanmayacaktı belki de.
Boşuna günahını alıyorsun. Nigar Kalfa çok sadık bir cariyedir. Benim itimadım tam. İbrahim Paşa kızmış olabilir. Zira çok kötü şeyler yaşadık. Biraz da ben sebep oldum buna.
Siz yine de beni dinleyin sultanım. Uğursuz o hatun. Bütün felaketleri üzerine çekiyor. Gönderin gitsin. Rabbim size tekrar bir evlat bağışladı. Onu gözünüzden bile sakınmalısınız. Hem gönderin dediysem sokağa atacak değiliz. Yaşı geldi geçiyor. Münasip bir eş bulup evlendirelim. Ne dersiniz sultanım?
Hmm. Bilmiyorum. Kendisi ister mi acaba?
Neden istemesin? Haremde solup gidecek yoksa.
Haklı olabilirsin Mahidevran. Ama önce münasip bir talip bulmak lazım. Rahat etsin isterim.
İstediğimiz talip ayağımıza geldi. Nasıl efendim?
Nigar Kalfa.
Buyurun Nasuh Efendi.
Paşamız buradalar mı?
Erkenden Topkapı'ya gittiler.
Birkaç çizim istemişlerdi benden, onları getirdim. Zahmet olmazsa kendilerine verirseniz.
Elbette. Ben masasına bırakırım.
Mahidevran herkese söylemiştir bile.
Söylesin.
Validem de üstüme düşecek yine.
Evvela ben. Gözümün önünden ayırmayacağım sizi.
İbrahim. Ya ona da.
Şşş. Böyle düşünmeyin.
Elimde değil. Korkuyorum. Hatta bu yüzden Nigar Kalfa'yı bile göndermeye karar verdim.
Sizi kızdıracak bir şey mi yaptım?
Yok. Fakat bütün felaketler o buradayken oldu. Mahidevran uğursuz diyor onun için. Bir suçu yok tabii ki. Lakin içime kurt düştü. Onu göndermeden rahat etmeyeceğim.
Ben icabına bakarım.
Hayır, öyle değil. Evlendirmek istiyorum onu. Hatta münasip birini bile buldum. Matrakçı Nasuh Efendi. Siz ne dersiniz?
Matrakçı!
Paşam, siz burada
Ne oldu, evinin yolunu mu şaşırdın?
akşam biraz fazla kaçırmışız paşam.
Kim vardı yanında?
Vali Bey. Yukarıda çağırayım isterseniz.
Gerek yok. Gel buraya. Seninle mühim bir mesele konuşacağım Matrakçı.
Emriniz başım üstüne paşam, buyurun.
Evvela bir ayıl, kendine gel, sonra bul beni.
Hayırlı sabahlar matrakçı.
Ne hayrı. Yandık beyim, yandık.
Hayrola, ne oldu?
Bir an evvel çıkalım şuradan anlatırım.
Hele bir dur. Onca yiyip içtik, borcumuzu ödemeden mi gideceğiz?
Gerek yok. İbrahim Paşa'mız ödemiş zaten.
Nasıl ödemiş? İbrahim Paşa buraya mı geldi?
Ayılabildin mi bari?
Paşam ben...
Halinden hiç memnun değilim matrakçı. Böyle olmaz. Mesken tutmuşsun kendine meyhaneleri. Artık senin bir düzen kurma vaktin geldi. Zira böyle gitmez. Ölüp kalacaksın benim koynunda. İtiraz istemem. Evlendireceğim seni. Kalfalarımdan Nigar Kalfa'yla evleneceksin.
Nigar Kalfa mı?
Ne oldu? Memnun olmadın mı?
Haşa paşam. Kendisi bir cihan güzeli. Velakin benimle evlenmek ister mi?
Senden daha iyisini mi bulacak Nasuh Efendi? Başına devlet kuşu kondu işte.
Teveccüh buyurdunuz paşam.
Nigar Kalfa.
Buyurun sultanım.
Gel şöyle karşıma. Seni severim, bilirsin. Yıllardır hizmetimizdesin, Allah şahit. Bir kusurunu görmedik.
Teveccühünüz sultanım. Sizlere hizmet etmekten şeref duyarım.
Lakin artık kendi aileni kurup onların saadeti için çalışmanı istiyorum.
Affedin sultanım. Anlamadım.
Seni evlendirmeye karar verdim.
Ne oldu? İstemiyor musun yoksa?
Ne haddime. Siz öyle uygun gördükten sonra.
Hayırlı bir kısmetin de var. Öyle değil mi İbrahim?
Evet. Matrakçı Nasuh Efendi ile konuştum bugün. İzdivaç.